Herkese merhabalar. Ben Yilmaz Kacmaz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın dördüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hiç konuşmadan başlayacağım. Çünkü oyuna girdiğim an hemen çok garip şeyler olmaya başladı. Etrafımı kapattım. Sabahtan beri şu ses geliyor. C- c- bakın cadıya vurma sesi geliyor. En son burada bırakmıştık kardeşimle. Kardeşim şu an yok ama gelecek. Yani diğer bölümlerde gelecek. Eee... <laughs> şarjı, şarjı bitti de diyor. Gördüğünüz gibi duydunuz. Şarjı bitti. Normalde tekrar onunla çekecektik. Ee, neyse başlayalım biz. Ben buradan gerçekten çıkmak istemiyorum.
Çık. Çık. Bak.
Çıkamam ki, çok şeyler var.
Bak fırın.
Zombiler falan var da buraya niye çıkamıyorum? Heh. Oğlum ne oluyor?
Alsana fırını. Meşaleyi al bari.
Gideceğim şimdi. Fırın nerede?
Orada, orada işte. Heh.
Oğlum bu sesler ne?
Ya ben, ben nereden bileyim, bana niye soruyorsun? Meşaleler.
Eyvah. Ses gittikçe yakınlaşıyor. <gasps> Batıyoruz.
Koş.
Allah'tan botumuz var.
Allah'tan ya.
Dur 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 dur.
Botun canı da daha var Allah'tan.
Evet. O buz. Çüş.
Evet.
Evet. Ee, o burası neresi?
Var.
Mağara değil.
Şurası. Var.
Bunları hemen kırılıyor zaten. Buraya çıkmak için. <clears throat> Ee, şöyle. Bu arada kardeşimle konuşuyorum. Kendi kendime konuş. Aa!
O aferin. İyi kaçtın.
Görmedim. Hı, burası neresi? Nasıl bir yer burası? Hı, bir dakika. Şöyle gidelim bakalım şuraya doğru. Heh. O şurası aslında çok güzel. Şöyle. Ev, evli er, e, bu bölümde ev yapacağız. O yüzden yani her bölüm her bölüm ev yapmamak olmaz artık. Ama ilk önce ev bölgesi bulmam lazım ve ben neden yapmıyorum?
Yani abi dur. Durur musun bir? Hemen yat şuraya hemen. Canavarlar var diyor. Abi ya. Şuradan şuraya atla bakalım, çok güzel. Buralara ev yapacağım bu arada. Evet. Şöyle. Aha, cadı var. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Bak bak. Bana mı geliyorlar? Yok. Cadı var bak.
Evet, yatağa koyduğun her taraf buz oluyor.
Çünkü karı kırdığım için. Aa, kurt mu? Yo, tavşanmış.
Hayır, tavşan.
Creeper da var. Oo.
Aferin, iyi yapmışlar.
İyi ki buraya geçmekle. Oo, koşamıyoruz ki ya.
Evet. Yün var. Allah'tan botlar var. Ona dua et.
Hı hı. Allah, botlar olmasa yandıydık.
Evet.
Şimdi odun toplamaya başlayacağız. Evimi odundan yapacağım. Buralara yapacağım. Kara yani. Şöyle biraz daha ilerlemek istiyorum. <gasps> Ben şeyimi görmedim. Ben ne diyorum, niye koşamıyorum? Ye ye ye. Ben de kardan koşamıyorum sanıyorum ya. Bu bunun yayı var mı? Yok. Yatağı şuraya koyalım. <coughs> Çok yaşa.
Hep beraber.
Şöyle. Şuradan gidelim. Oo, burası mı? Bir bakayım. <gasps> Aa, aşağıda şey var.
Ne?
Bir dakika ya.
Burası bizim çıkamadığımız mağara yalnız.
Değil. Ne, ben gene mi güzel bir mağara buldum?
Evet, sanırım öyle.
Abi yoksa bu sürümde hep böyle mi mağaralar var? Ben anlamadım. Ee, diğer...
Şey daha, daha sürüm öldüğü için olabilir.
Ee, ananı sikeyim. Hayır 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 hayır. Hayır. Patla da git ya. Heh. Gelme, yaklaşma, sen yaklaşma.
Tek dövdü.
Sen git. Abi. Gene çok güzel bir yer bulduk. Bir dakika bir dakika. Aşağı inmek için. Aynı yer değil çünkü biz bayağı ilerledik.
Evet.
Olabilirdi aslında.
Evet bak.
Aa dur, şurası ne? Şuraya baksana.
Çok güzelmiş burası.
Evet. Çok güzel.
Çiçekler. Değişik bir çiçek.
Şunun ismi Mineplex miydi neydi ya?
Bilmiyorum.
Şurası var ya. Bak bu sefer buradan sandık çıkacak. Ben güveniyorum.
Bence de.
Bu sefer çıkacak.
Birkaç elmas zümrüt, birkaç elmas zümrüt çıkarsa bana ver. Yine bir, birkaçını.
O zincir var. Burası nasıl bir yer? Hop! Allah. Geçtik ama şey olmasın, tehlikeli. Şuradan gidelim. Hiç lamba koymayacağım. Lamba dedim, meşale. Çünkü çıkmaz sakal yani, harcamaya hiç gerek yok. Şöyle şuradan gidelim bir de. Abi bir sürü yol var, burası çıkmaz. Hii, burası niye çıkıyor? Ha, aynı yere. Yalnız burası çok güzel. Yani aklıma da geliyor, buraya ev yapsam mı diyorum arada.
Hı?
Allah!
Şunu kır.
Eyvah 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 eyvah. Yandık.
Bunun şeyini kır.
Dur.
O ne?
Bir dakika.
Mavi.
Bir dakika.
Örümcek mavi.
Evet. Başladık. Hayır. Neden kapattım şey? Bir sürü örümcek üstüme saldırdı. Ya <laughs> ya ben ben hiç risk almak istemiyorum. Buradan çıkacağım valla. Hiç istemiyorum hiç. Ama yani buradan da neyse ya, çıkalım ya. Ya da bilmiyorum, birkaç daha mı baksak? Allah dur. Şurayı kıralım bakalım. Eyvah örümcek. Dur şu şuraya doğru falan gidelim. Bakalım belki. Bence burası çıkmaz sokak. Ama burası gittikçe gidiyor. Buraya bir şey koyalım. Yalnız gittikçe gidiyor yani. Oha. Ee biz buradan nasıl çıkacağız? Dur şu. Şuraya. Abi bu ne ya? Aa dur, üstümüz açıkmış. Ben çıkacağım abi buradan ya. Ben buralara bulaşmak istemiyorum. Bu bölümde ev yapacağız dedik. Bak bulduğumuz mağaraya bak. Aynı mı aslında bilemiyorum. Hiç bilemiyorum. Durun şuradan şey yapalım. Ya.
Heh. Ben de niye koyamıyorum sana? Abi çok güzel bir yerde. Yani. Abi ya. Aa, dur aşağıda da yer var. Hiç riske de girmek istemiyorum. Açıkçası ama yani şuraya bir düşsem olmaz mı? Olmaz. Bok gibi bir yere düştük. Çok iyi. Bari şuradan yol açayım da. <clears throat> Şöyle çıkalım. Ya bu ne ya? Abi çık şuradan, istemiyorum ya mağara falan. Çık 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 çık. Çık abi çık. Dur şuradan. Hii. Burada iskelet var. Bize vurmasın o. Allah. Allah. Kırıyorduk. Abi hemen koşmam lazım. Hemen. Abi ışık. Ananı. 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 Ya istemiyorum abi, istemiyorum ya. Ya bu nedir ya? O, o zombi de benimle gelmiş. İn lan aşağı. Aa, iniyor. Şöyle gidelim bakalım. Hı. Üstümüzü kazarak gidelim. Abi hiç bulaşmak istemiyorum. Üçüncü bölümde zaten biliyorsunuz ki yani e, kardeşimle oynamıştık. Mağara gitmiştik yani. Bir daha istemiyorum yani. Başka büyük ihtimalle aynı olabilir. E, çünkü biz çok ilerlemedik. Böyle iler çıktık. Birkaç ilerledik. Yani bence de, bence de aynı yer. Söyleyeyim çünkü böyle çünkü her şey tıpatıp aynı. O, o Mineplex'e de hiç girmek istemiyorum. Artık ismi her neyse. O maden gibi yerin. Dur. Şuraları kazalım. Evet, çok iyi çıktık herhalde. Çıktık mı ya da bilmiyorum. Abi bir dakika. Evet arkadaşlar şuna bakın. Gerçek. Ananı. Hayır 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 hayır.
Abi. Bir de...
Tabletimin şarjı yok. Ben te- telefonda tabletimin şarjı.
Ha. Sus, video çekiyorum. Abi. Nasıl? Nasıl olabiliyor? Abi. Aa! Yanımızda şeyler var. Yani ne denebilir ki ya? Bir şey demek istemiyorum. Facecam'i de açtım. Yani hiçbir şey demek istemiyorum. Yeniden başlayacağız. Yani direkt ev yapacağım. Bakın şu dağa yerleşeceğim. Ya bir git Creeper ya. Creeper pardon, Creeper dedim. Maalesef ne oluyor ya? Heh, bir de pink girsin tam olsun. Abi patla. Çok güzel. Patla. Gitti abi. Her şey gitti. Yani çok üzülmüyorum açıkçası ama yani şimdi o bütün şeyler gitti yani. O bölümler boşa mı gitti yani? Şu şeyi kapatayım. Yani köy bulmuştum. Yani bari köyün yanında da olsaydım da, da alsaydım bazı şeyleri. Gerçekten ya. Abi ne denebilir ki ya? Bugün de ev yapamadık. Abi bugün de yapamadık ya. Bak delireceğim bir de hepsi. Oo, şuna bak ya. Hepsi arkamdan geliyor. Abi öldüm bir de şey yapıyorlar ya. Bak tam buraya ev yapacağım. Bir dakika. Gir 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 gir. Burada bıraktım arkadaşlar. Buradayım. Yani şurası açık kalsın. Ne diyeyim ya? Ya ne diyeyim ya? Of. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir demeyeceğim gerçekten. Çünkü bu bölüm çok kötü oldu ve yani neden girdim ki o mağaraya?
Benim salaklığım yani. Sonra arkamdan geldi creeper patladı falan filan. Bir sürü şey. Neyse arkadaşlar, yeniden başlayacağız. Yeniden her şeyi yapacağız. Diğer bölümde söz direkt bir şu an o canavarların olduğu yere tepeye bir ev yapacağım. Orada yaşayacağım falan, artık oradan devam ettireceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Ne yapalım, bu e, bölümde de böyle oldu artık, yapacak çare yok. Başlığı da büyük ihtimalle her şeyi yeniden başlıyoruz diye yazarım. Ama neyse. Neyse çok uzatmayayım. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Moraller bozuk. Bye.